İyi oldu, iyi oldu. Abi şimdi şu meseleleri çözemiyoruz bir türlü, kızları falan ya.
Beyler ben sözünüzü balla keseyim. İkiniz de etek giydiniz, aklınız başınıza gelmedi daha.
Adam haklı. Adam haklı abi. Rahmeli de beni maymun etti. Sen baksana ya. Küçücük kız neler yaptı ya.
Ne yapacağız abi, ne yapacağız onu söyle.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? En güzeli şekli koyacağız abi. Biz erkek değil miyiz kardeşim? Ha? Bize muhtaç değiller mi abi?
Tamam abi, kaçan kovalanır. Aynen öyle yapalım.
Gel kardeşim.
Kardeşim benim, çözdük bu işi, kralız. Melek gel beraber ısınalım.
Olmaz. Ben kimsenin yanında sığıntı falan olamam, tamam mı? Eğer istiyorsan sen gel burada ısın.
Vay arkadaş ya. Ulan ne yapsam yaranamıyorum ya. Çözemedim ben.
Değil mi? Değil mi?
Evet gençler, sobayı almaya geldim.
Mennan abi ne yapıyorsun? Daha yirmi dakika olmadı.
Daha alet kendini yeni ısıttı Mennan ya.
Ya anlıyorum, haklısınız da şimdi şöyle oluyor. Zaten ben yanlış getirmişim sobayı ya. Soba sırası on bir A'daymış gençler.
Abi tam başladık şöyle çözülmeye, götürüyorsun ya.
Öyle bir şey görmedim ya.
Neyse, soba gitti, kavga bitti.
Öyle mi?
Sarılalım mı, ısınırız?
Geç geç geç.
Geç.
Kavga falan çıktı. Nedeniyle her şey.
Ben ben Adam ben söylüyorum dinlemiyorsunuz abi.
Törpü. Bak Gamze geldi. Konuşalım mı?
Boş ver Biricik. Ben daha önce denedim. Beni dinlemedi bile. Bence biz artık hiç müdahale etmeyelim.
Beyler, şimdi her şey iyi güzel de atladığımız bir nokta var. Şimdi bu ders Panzerem'in dersi olduğuna göre.
Panzerem'in de okulda olmadığına göre.
Boş ders sayılır ki boş derse kös kös oturmak ancak bu çömçömlere yaraşır.
E ne yapıyoruz abi? O zaman kendimizi dışarı veriyoruz, havamızı alıyoruz değil mi? Hadi, Hadi bakalım.
Yer buluruz.
Nereye?
Ee, öğretmenim de, ders boş.
Emin Bey'in dersi diye şey.
Boş değil. Ben geldiğime göre artık boş değil. Geçin yerinize hadi.
Öğretmenim ders mi yapacağız?
Bir sakıncası var mı Atılgan?
Yo, yani ben bizzat memnun olurum. İlim Çin'de bile olsa gidip alma taraftarıyım.
Öyle mi yalaka? Sahte okey. Heh.
Ay bravo ama o kadar uzaklara gitmeye gerek yok. Önünüzdeki kitaplarda da ilim var. Açın onları, bir güzel okuyun. Bir ders çalışın bakalım.
Ya işte, hocam nerede?
Olmasın.
Kes sesini! Sedat nerede?
Şey öğretmenim, ben ders boş sanmıştım.
E, ders boş değil, ben olduğuma göre ders boş değil, değil mi? Ya bakalım. Ya bakalım biz bir seni toparlayalım da bir öğrenci haline sokalım. O zaman ben daha mutlu olurum değil mi? Şöyle bir güzel yap bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Ay ne bakıyorsunuz bana? Aa, bu, anlamadı bunlar. Çocuğum açsanıza bir kitap, bir şey açın, bir ders çalışın bakalım hadi.
Arkadaşlar, arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor galiba ya. Bir şey mi oluyor acaba?
Ne olacak be? Kapıyı açamıyorlardı ya. Başka ne olacak?
Öyle bir silikonladık ki. Arkadaşlar duman! Yangın!
Yangın var, duman!
Şuraları yıkın. Mümkün olduğunca az nefes almaya çalışın. Mümkün olduğunca az nefes alın diyorum. Az.
Hepsi gel. Oh tamam. Herkes çıktı değil mi çocuklar?
Öğretmenim yeniler içeride.
Ne? Çabuk biri itfaiye arasın.
Arıyorum hemen.
İtfaiye. Yürü. Aylar, çocuklar buraya gelin, bir de sizinle uğraşmayalım, yürü.
Ya içerideki çocuklar hala çıkmadı, ne olacak?
Peki bayılmış falan olmasınlar.
Kurtarsana şu hindileri salak herif. Gitti canım hindiler.
Ay nasıl bu kadar duyarlı olabiliyorsunuz inanamıyorum. Hiç cidden inanamıyorum.
Ya Afet Hanım, netice itibariyle biz de bu okulun müdürüyüz herhalde.
Cidden keşke olabilseydiniz.
Afet Hanım itfaiye yolda geliyor, ambulansı da aradım.
Oğlum Kerem, abi bu yeniler niye çıkmıyor ya?
Oğlum başlarına bir şey gelmiş olmasın. İnşallah gelmemiştir abi.
Çıkın abi ya, çıkın artık ya.
Oğlum yürü, yürü, yürüyün aşağıdan bakalım. Abla aşağıdan bakalım.
Gel gel gel. Gel.
Ya nerede bu itfaiye, nerede ya?
Hemen gelin, söylediler çıkışlar.
Nerede bak? Göre göre gidiyor çocuklar.
Afet Hanım lütfen panik yapmayın. İtfaiyenin gelmesini beklemek zorundayız.
Ay Allah aşkına şu anda sesinizi duymak istemiyorum Amil Bey. Şu içerideki çocuklar daha mı önemli sizin hindilerinizden? Nerede kaldı bu itfaiye?
Beyler, üç deyince içeri koşuyoruz abi.
Üç! Kerem! Kerem! Hayır! Hayır Kerem! Hayır! Hayır! Hayır!
Hadi hadi!
Yukarı! Yukarı!
Korkmayın arkadaşlar, geliyorlar birazdan yardıma.
Arkadaşlar aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Kurtulacağız buradan.
Evet abi kurtulacağız. Ölmeyeceksin tamam. Abi ben nefes alamıyorum.
Abi çıkın, bir şey kalmadı, çıkın oğlum.
Hadi abi hadi.
Unuttular bizi. Bize burada unuttular.
Vur abi. Açın kapıyı açın.
Geldiler, geldiler.
Arkadan çekin. Arkadan çekin.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Uçun, uçun iyi misin?
Kurtarın bizi ne olur.
Sedat çık kardeşim çık.
Ben ölmek istemiyorum. Öğretmenim, hep birlikte ölecekler orada. Ne olur bir şey yapın öğretmenim. Ne olur bir şey yapın.
Afet Hanım. Bunu yapmayın lütfen.
Buyurun yukarı çıkalım, yukarıda bekleyelim çıkışta.
Beyler! Açılın beyler, açılın!
Yeter yeter! O ne lan?
Tutun oğlum, tutun!
Kapıyı kanırtalım hadi. Hadi.
Hadi abi, kilide doğru kanırtıyoruz. Hadi beyler!
Biraz hızlı lan!
İtin, itin! Hadi beyler, hadi! Hadi! Kaldı! Kaldı!
Ah beni! Ah beni!
Yürü! Al!
Ben size soracağım o alevlerin içine girmek ne demek soracağım ya. Yavrum, yavrum.
Gitti okulum şerefsizim, gitti. Bunun hesabını soracağım. Siz niye çıkmadınız içeriden? Neden içeride kaldınız?
Hocam. Eskiler. Eskiler bize içeri kilitlediler hocam.
Ne? Ne?
Arkadaşlar ya. Ya benim içim hiç rahat etmiyor.
Ya biz bu çocuklara haksızlık yaptık.
Biz her ne kadar bu çocuklarla konuşmasak da yani onlar bizim hayatımızı kurtardılar.
Tabii canım. Yani onlara olan minnet borcumuzu böyle iftira atarak göstermemiz bence bize hiç yakışmadı.
Bir anda boş bulundum arkadaşlar. Yani ilk aklıma o geldi. Zaten kendimde değildim. Yani ne deseydim, kendimizi içeri mi kilitledik diyecektim. Zaten dışarıda itfaiyeler, polisler bir sürü.
Ya sen de haklısın. Zaten seni suçlamıyoruz. Sadece bize yakışmadı. Gerçekten istediğimiz şey bu mu? Önce kendimize sorsak iyi olur. Yani okulda herkes onları suçluyor. Kendimi onların yerine koyuyorum da.
Selamun aleyküm. Oturun. Derse başlamadan evvel okulda yaşanan olaylarla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Bunu yapanlar, onlara insan demeyeceğim. Bunu yapan kafirler. Size sesleniyorum, size. Kaldırın başınızı. Bu yaptığınız şaka neredeyse arkadaşlarınızın canına mal oluyordu. Siz nasıl insanlarsınız be? Nasıl Müslümanlarsınız? Sizin gibi insanlara ders verdiğim için kendimden utanıyorum.
Nereye? Otur yerine.
Hocam biz nasıl olsa okuldan atılacağız.
Bizim sizin dersinize ihtiyacımız yok hocam.
Derse ihtiyacı olanlar alsın.
Biz dersimizi aldık öğretmenim.
Bu okulun çivisi çıktı. Allah'ım sen bana sabır ver. İnna sabirin, inna sabirin.
Bana yine indi.
Ne oldu, ne indi yine ya?
Abi biz ne yapacağız yılbaşında? Ha? Hangi aleme akıyoruz? Kaç gün kaldı ya?
Abi benim çok güzel fikrim var. Böyle bir yılbaşına bir partiye gidelim. Dat sakıştı.
Şş, pış pışı pış pış da bir dakika dur sen. Bak burada büyüklerin karar veriyor zaten.
Hani biz barışmıştık ya, böyle daha şeydi.
Hiç. Yani hala böyle büyük küçük meselesi konuşulacaksa biz direkt gidelim abicim.
Eleman çıkar kafa kağıdını görelim kim büyük.
Aa, tamam arkadaşlar, şimdi bunun sırası değil. Yılbaşında ne yapacağız onu konuşalım biz.
Millet benden pas.
Pas mı? Ay o niye?
Cezalıyım.
Hop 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 hop. Duymayayım gülüşmeleri. Siz bilmezsiniz Afet Güçverir'in kardeşi olmak ne demek.
Ya abi nereden çıktı bu yeni yıl cezası ya?
Bir ceza verdi, geri almıyor ablam abi. Yılbaşını tek başıma evde geçireceğim.
E şimdi sen hiçbir parti organizasyonuna katılamayacak mısın?
İşte zeka belirtisi. Aferin Atılgan. Çıp diye anladın.
Bir dakika, bir dakika. Çok güzel fikrim var.
Ha? Ne oldu? Gene ne buldun? Gene ne buldun?
Şimdi bak abi. Madem sen partiye gidemiyorsun, o zaman parti sana gelsin.
O nasıl olacak?
Şimdi bak abi, sen evde yalnız mısın?
Evet.
Şimdi yılbaşı akşamı bütün sınıfça sizin eve akalım abi. Böyle kukulete takalım, koltuklara oturalım, yemek yiyelim, parti yapalım, daptı sakıştı. Nasıl?
Çok güzel.
Çömezsin, ağır sapıksın ama arada bir aklın çalışıyor ha.
Ayıp oluyor ama kalbim kırıyor.
Şş, beyler o zaman on bir B'nin muhteşem Fikismeli Yılbaşı Partisi Keramettin Güçverir'in evindedir. Oylamaya sunuyorum.
Kabul edilmiştir. Aferin, aferin.
Efendim bir tutturmuşlar medeniyetler çatışması, medeniyetler çatışması. Neymiş, neymiş, neymiş? Eğer biz Avrupa Birliği'ne alınmazsak dünyada medeniyetler çatışması olurmuş. Bak, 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 bak. Yahu günah, günah. Çatışa çatışa bitiremediler be.
Bil mukabele hocam. Aynen katılıyoruz yani.
Ya demek katılıyorsun evladım. E madem bu kadar katılımcısın evladım, gel bakalım tahtaya, derse de katıl.
Kopil kalksana oğlum ya, bizi de kurtar, kalk, kalk işte.
Gel evladım gel, korkma gel, katılımcı evladım gel.
Kopil katıl katıl.
Ee, estağfurullah hocam, ben e, sizin e, medeniyet kesişmesi, medeniyet sürtüşmesi fikrinize binaen şeyler söylemiştim. Evet.
İyi evladım, ben de senin başka fikirlere binaen ne edeceğini merak ediyorum. Böylelikle sözlüden de notunu vermiş oluruz.
Hay dilime eşek arısı sokaydı ya.
İnşallah o da olur evladım, o da olur. Yeter ki sen dua et.
Hem ders dinlemeyeceksin, hem soytarılı geleceksin. Ben de yiyeceğim bunları ha?
E, zinhar hocam, soytarılık da ne?
Kes sesini kes, konuşma. Sizler giderken biz o yollardan dönüyorduk. Heh. Hem dersimde benim soytarılı gelecek, aklı sıra. Sınıf buna gülecek, böylelikle ders kaynayacak. Ben de yiyeceğim bunları. Kaçın kurasıyım ben be, he? Sen evladım sen.
Ben mi hocam?
Hayır hayır sen değil, yanındaki o şık giyimli.
Sana sesleniyor.
Ben.
Ha, iyi anladın zeki evladım. Aferin, iyi giyinmişsin. Metin Milli gibi aynen. Sizler bilmezsiniz ama eskiden Metin Milli vardı, öyle bir şarkıcı, o da aynı bunun gibi giyinirdi. Nedir evladım o elindeki?
Hiç hocam.
Ha, hiç, hiç öyle mi? Aa, hiçin yere düştü evladım. O hiçini de al sen de gel bakalım derse katıl. Böylelikle harika bir komedi dans ikilisi oluşturursunuz arkadaşınla birlikte. Zaten sizden başka ne olur ki? Kaçtı numaran bakayım seni? He?
üç yüz yirmi iki.
üç yüz yirmi iki. Ver o içini de.
Necip abi. Ben çıktım abi yukarıya, sınıftayım. Sen zili bekliyorsun baba. Zili bekledikten sonra üç beş dakika bekliyorsun. Ondan sonra veriyorsun abi. Tamamdır abi. Ödemeyi halledeceğiz ya, bir sıkıntın olmasın ya. Tamam. Hadi görüşürüz abi. Sağ olasın. Domates, biber, patlıcan. Ta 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 ta.
Ya yine ne tamam abi ya? Ne oldu gene ya?
Bu yine bir işler çeviriyor ha. Ortega.
Efendim abi?
Hadi hadi gel, gene bir şeyler yapıyoruz hadi.
Ya siz takılın beyler, benim pek keyfim yok.
Ya bu da şekle soktu kendini. Bu ne yaptığını bilmiyor.
Abi böyle bir şey yok. Onun da kurtuluşu bende. Hepinizin kurtuluş planı bende beyler.
Bana bak. Dün akşam ablama çok hava attım. İyi bir plan olmazsa çok kötü oluruz Kopil.
Kardeşim rahat ol. Kopya sektöründe çığır açıyorum abi. Dökün kopyaları. Kopyalar bir gelsin şuraya. Tamam abi koy. Hah. Bitti.
Ee plan ne?
Yaklaş. Tarif.
Bildiğimiz seyyar satıcı.
Aynen.
Beyler yepyeni bir yolculuğa çıkıyoruz yani.
Abi o zaman bize de sadece kemerleri takmak kalıyor galiba ha?
Hayır, hayır. Yaz Kopil. Ee, bu kopyaları biz masanın üstüne niye koyduk?
Ters mantık yapacağız abi. Ters mantık. Ulan çok çakalım ya.
Yani
Abi çocuk musun sen ya? Afet Hoca gelecek. Bakacak kopyalar burada. Ne iş diyecek? Biz de diyeceğiz ki tövbe ettik diyeceğiz. Artık kopya çekmek falan yok diyeceğiz. Sonra da...
küçük yılan bu.
Tıs tıs.
Tız tız.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Yedi bela afet geliyor, yedi bela afet geliyor.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim, bunda ilerleme var ha.
Yok yok, kışkırtıcı bu.
Yok abi, ilerleme var ya.
Ya ben kendi gözlemime dayanarak söylüyorum, kışkırtıcı.
Kardeşim iyisin hoşsun da ilerleme var.
Abi kışkırtıcı diyorsam kışkırtıcıdır ya.
Ben de lafımı koydum, ilerleme var.
Sen ne diyorsun Kerem?
Kışkırtılan bir ilerleme diyelim, bağlayalım. Hadi yürü.
Otur. Bunlar ne çocuklar?
Öğretmenim, biz dürüst olmaya karar verdik artık. Gördüğünüz gibi kopyalar önünüzde. Bizim bilgi çalmaya hakkımız yok.
Evet öğretmenim. Yani nasıl olsa sizin dersinizde kopya çekemiyoruz. O yüzden diğer arkadaşlarımızın da zamanını çalmaya hakkımız yok.
Çalışanın hakkını çalmaya hakkımız yok öğretmenim.
Bak sen. Aferin size. Tamam, çok güzel. O zaman biliyorsunuz geçen ders sınav yapacağımı söylemiştim. Sınavımıza geçiyoruz. Tamam mı çocuklar? Yavrum sen dağıt arkaya. Ayşe sen de bu sırayı diğer sıraya dağıt bakalım. Bakın sınav süresince konuşmak yok, silgi alışverişi yok. Yanındakinin kağıdına bakan da baktıran da sıfır alır ona göre. Hadi. Süreniz başlamıştır, buyurun.
Hani zerzevatçı geldi hanım. Kaya gibi domates. Biber var, patlıcan var. Trablusgarp Savaşı'nın nedenleri kilo beş Y T L. Bir. İtalya'nın ham madde ve pazar arayışı içerisinde olması. Kilo beş Y T L. İki. İtalya'nın sömürgecilikle geç kalması, sömürge haline getirilecek yerlerin azalması. Hani Çengelköy badem.
Çocuklar, benim biraz karşı sınıfa gitmem gerekiyor. Siz güzel güzel soruların cevaplarını yazın. Fakat konuşmak yok. Yoksa bundan sonraki derse Emin Bey'le beraber gelirim ona göre. Hadi bir şey yapın siz.
Buyurun.
Oturun. Bahar öğretmenim, bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Tabii Afet Hanım, devam edin, geliyorum çocuklar. Ne oldu Afet Hanım?
Bahar'cığım, senden bir ricam var. Ben bu on bir beylere sınav yapıyorum. İki dakikalık bir işim var. Sen lütfen bunların başında durur musun?
Tabii, ne demekti?
Domates var, soğan var. Mustafa Kemal'in son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde Müdafaa Hukuk Kurumu oluşturulmasını istemesinin amacı beş Y T L. Domates pırasa almayan kaybediyor. Vatanın bütünlüğünün korunması yolunda kararlar almaktır. Lozan Barış Antlaşması Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanına zemin hazırladığı için uluslararası düzeyde önemli bir belgedir. Gel patates soğan.
Dinle beni. Hepiniz sıfır aldınız. Duyuyor musunuz beni? Bir daha böyle basit numaralarla karşıma çıkarsanız sizi pişman ederim. Anladınız mı?
Afet hocam.
Hoca camide. Hoca camide.
Ne oldu?
Ne ne oldu ya?
Bana volüm yapma.